Hatay Büyükşehir Belediyesi temiz ve sağlıklı çevre ilkesiyle kanalizasyon altyapısı ihtiyacı olan bölgelerde altyapı sorunlarının sona ermesi amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, atık suların sağlıklı şekilde tahliye edilmesi ve çevreye zarar vermesini önlemek amacıyla il genelinde altyapı çalışmaları gerçekleştiriyor. Hatsu, Altınözü ilçesine bağlı Zeytindalı Mahallesi'nde fiziki ömrünü tamamlamış atık su hatları yerine yeni hat inşa ediyor. Yapılan çalışmalarla ortak yaşam alanlarının temiz kalmasına ve sağlıklı yaşama katkı sağladığına dikkat çeken yetkililer, çalışma kapsamında yüz yirmi metre atık hattı döşendiği ve tahliye sorununun giderildiği bilgisini verdi. Genel Müdürlük ayrıca atık su hatlarında oluşan tıkanma sorunlarını gidermek için de temizlik çalışmalarının kent genelinde sürdüğünü aktardı.